Arkadaşlar herhalde bir yerden yine bir tren gelecek. Şu an oradan geliyor, karşıdan geliyor. Evet evet. Evet, oradan Adana'dan gelen, Tarsus ve Adana'dan gelen tren şu anda geliyor arkadaşlar. Ben de motorun üzerindeyim. Ama burayı da kapattılar şu anda.
İleride
Duramam, yokuş orası. Evet, görmüş olduğunuz gibi tren geliyor arkadaşlar. Şu anda tam öğle saati ezan okunuyor. O da yavaşladı. Tren de yavaşladı. Nedense durdu. Aslında durmaması gerekirdi ama nedense durdu. Burada yolcu indirme yeri olması lazım herhalde muhtemelen. Evet, yolcu indiriyor. Arka taraftan yolcu indiriyor. Çünkü şu anda burada bir e, biniş yeri var. Şurada bir biniş yeri var arkadaşlar. Karşısında da muhtemelen iniş yeri var. Anadolu Tuvaş. Tuvasas. Şu anda açıldı. Ben de yoluma devam edeyim.